Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında yarın Norveç temsilcisi Brann ile deplasmanda karşılaşacak. Norveç'in Bergen kentinde bulunan Brann Stadyumunda oynanacak müsabaka T S I yirmi üç sıfır sıfır'te başlayacak. Fransa Futbol Federasyonu'ndan Willy Delajod'un yöneteceği doksan dakikada Ervan Finjan ve Valentin Evrard ise yardımcı hakem olarak görev yapacak. UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgiyle sekiz puan toplayan Fenerbahçe, yirmi sırada bulunuyor. Kazandığı iki maçı sahasında oynayan Fenerbahçe, deplasmanda çıktığı iki maçta ise Dinamo Zagreb'e üç ila bir mağlup olup, Victoria Pilsen'le sıfır ila sıfır berabere kaldı. Norveç temsilcisi Brann da sarı lacivertlilerle benzer bir performans sergiledi. Sahasında oynadığı iki müsabakada Utrecht'i bir ila sıfır, Rangers'ı da üç sıfır yenen Brann, deplasmanda ise galibiyet elde edemedi. Lille'yi iki ila bir kaybeden Norveç temsilcisi, Bologna ile sıfır ila sıfır, Tok'la da bir ila bir berabere kaldı. beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgi yaşayan Brann, altı gol atarken, kalesinde ise üç gol gördü. Fenerbahçe'de iki eksik Brann maçı öncesinde Fenerbahçe'de iki eksik isim bulunuyor. Ferencvaros karşılaşmasında kırmızı kart görüp iki maç ceza alan Jhon Duran ile henüz tam olarak iyileşmeyen Çağlar Söyüncü, Norveç deplasmanında takımlarını yalnız bırakacak. Bir süredir takımla birlikte çalışan Sebastian Szymanski'nin de yarınki maçın kadrosunda olması bekleniyor. En-Nesyri yeniden on bir E Fenerbahçe'nin faslı forveti Youssef En-Nesyri, Brann mücadelesinde yeniden on bir E dönecek. Teknik direktör Domenico Tedesco, ligde son oynanan R A M S Başakşehir müsabakasına yedek başlayıp daha sonra oyuna dahil olan En-Nesyri'yi yarın ilk on birde sahaya sürmeyi planlıyor. Maç saati yağmur bekleniyor. Norveç'in genelinde soğuk hava ve kar yağışı etkisini gösterse de mücadelenin oynanacağı Bergen kentinde yarın hava sıcaklığının sekiz ile on derece arasında seyretmesi bekleniyor. Meteoroloji tahminine göre yarın tüm gün boyunca yağmur yağması da beklentiler arasında.